Şehitlikte ise bütün Gelibolu Yarımadası'nda şehit düşen yaklaşık 60 bin civarında şehidimizin ismi yer alıyor. Bugün her ne kadar televizyonda 253 bin şehit diye ifade edilse de veya birileri, politikacılar falan çıkıp 253 bin şehidimiz dese de bu yanlış bir ifadedir. Burada 253 bin kayıp ifadesini kullanmamız gerekir. Çünkü bütün kaybımız 253 bin olarak bugüne kadar ölçülmüş bulunmuştur. Bunun içerisinde üçte biri şehit sayısı olarak karşımıza çıkar. Yaklaşık olarak 60 bin civarında şehit var deniliyor ki bunlar direkt olarak savaş hattında burada şehit düşenlerdir. 20 bin kadar da hastanede ölenler var. Bunlarla beraber toplamda 80 bine çıkıyor sayımız. Ve bir 10 bin civarında meçhul askerimiz var. İzine rastlanmamış bir daha, ne ölü ne diri. Ve 11 bin civarında da esir düşenler var. Toplamda 101 bin civarında, 100 bin, 101 bin civarında bir sayıya ulaşıyorsunuz. Geri kalanlar nerede derseniz 253 binden düşüldüğünde 152 bin falan kalır. Bunlar da işte hasta, yaralı, sakatlanmış ve hava değişimi almış olan kişilerdir. Çünkü hava değişimini insanlar normal düzgünken, her şey yolundayken almaz biliyorsunuz. Mutlaka bir sorun vardır. Ve bir hastalıktan, yaralanmadan sonrasında iyileşme süreci olsun diye verilir. Bunların da hepsi zayiat olarak kaydedilmiştir. Yani kayıp sınıfına almıştır. Bu nedenle toplam kaybımız 253 bin diye bilinir. Ve şehit sayısı da gerçekten yani daracık bir cephe içerisinde aslında hiç de öyle azımsanacak bir rakam değildir. Yani diğer cephelerde bu kadar da kayıp bile verilmemiştir işin aslı kısa bir zaman içerisinde. Her neyse, bu 60 bine yakın şehidimizin ismi burada görmüş olduğunuz temsili şehitliğe 2006 yılında yapılmasıyla, 2006-2007 döneminde yapılmasıyla yazıldı. Her bir mezar taşında dikkat ederseniz arka tarafa doğru bakın. Camın bir yüzünde 18 şehidimiz olmak üzere, diğer yüzünde de 18, yani çift taraflı, her birinde 36 şehidimizin ismi yer alıyor. Alfabetik Adana'dan başlayarak buradan il sırasına göre, ilçe sırasına göre oradan başlayarak Zonguldak'a kadar devam ediyor. Eğer varsa bir yakınınız, hani büyük ihtimalle %95 ihtimalle bulursunuz. Bulamıyorsanız eğer, yani ya bir karışıklık vardır ki hata, maddi hatalar çok var demiştik. Halen daha var. Anıtlarda bile var. Birçok yerde, ifadelerde, kitaplarda dahi çokça var. Ki yani şehit sayısında, şehit isimlerinde olmasın. Bunun dışında veyahut da o dönemde şehit sınıfına geçmemiş olan olabilir. Ya da dediğim gibi yani bir hastanede, cephe gerisinde bir yerde hastanede şehit düşmüştür. İsmi bu şekilde geçmemiş olabilir. Çünkü o 20 bin kişinin ismi burada yok. Sonradan hayatından olan, yaralandıktan sonrasında hastanede şehit düşen veya yaşamını kaybedenler, memleketinde hastalıktan ölenler de var. Mesela burada hastalığı kapmış ama evine gönderilmiş bir şekilde sakatlanmış, evine gönderilmiş ve sonrasında orada hayatını kaybetmiş olanlar bu sayıya dahil değil. Dediğim gibi yani toplamda kayıp sayımız bu şekildedir. Bu şehitlerimiz ve gazilerimiz anısına savaş boyunca burada 8,5 ay boyunca göğüs göğüse düşmana karşı mücadele etmiş olan, savaşmış olan bu şehitlerimiz ve gazilerimizin anısına savaş döneminde aslında hemen savaşın sonrasında akabinde 1916 yılında düşman çekildikten hemen sonra Anıtlar ve şehitlikler yapılmıştır. Kimi şehitliklerimiz büyük oranda zaten savaş döneminde yapılmıştır. Daha şehit düşen askerlerin toplanabilen bedenleri hemen toplanmış olduğu yere veyahut da dere yatağının içerisine defnedilmiştir. Yanına da bir ibare falan konulmamış genelde ve o şekilde tarla gibi oraya defnedilmiş kalmışlar. 1916 yılında da Şevki Paşa ve ekibi bir haritacı grup bölgeye gönderilmiş ve bunlar dünyada ilk kez savaştan sonrasında bir savaş alanını haritaya dökerek bugün ne var ne yok, o dönemde ne kalmış bunları göstermişlerdir. Bu haritalardan işte yararlandığımızda tam şu bölgede, muhtemelen bulunduğumuz yerde dahil, burada bir Fransız mezarlığı olduğunu görüyoruz. Bugün yok ama. Yani bugün tamamıyla burası kaldırılmıştır. Az önce size gösterdiğim Fransız mezarlığına taşındı. Bu bölgede bunun gibi 7 tane daha en az Fransız mezarlığı olduğunu biliyoruz. Ancak Fransızların da ölü sayısının 27 bin olduğu geçer kayıtlarda. 47 bin toplam zayiatları var. Bunların 27 bini ölü diye geçer ve sadece 14 bin küsürü orada defnedilmiş. Geri kalanlar bulunamamış ya da memleketine gönderilmiş.
Ama niçin defnediyorlar anlamıyorum ki. Fransızlar bizim zaten düşman olarak şey ettiğimiz.
Biz defnetmiyoruz, onlar kendileri defnediyor.
Onlar kendileri mi defnetmiş?
Tabii ki.
Ha, tamam.
Yani herkes kendisi yapıyor işlemi.
Evet.
Bizimkilerden yapanlar da var tabii ki. Yani demişler ki gariban burada ölmüş kalmış.
Evet.
Bu çokça yapılıyor. Savaş döneminde var. Özellikle bunların engellenmesini de İngilizler istiyor aslında. Yani çünkü isimlerini falan kaydetmeden, o yerde gömülmüş olan veya defnedilmiş, kaybedilmiş adamın kim olduğunu bilmeden defnedilmesini istemiyorlar. Ki bugün hem bu nedenlerle hem de savaş arazisinde yıllarca defnedilememiş ve bizim tarafı kastetmiyorum, karşı İngiliz ve İngiliz milletlerini kastediyorum. Ve yıllar sonrasında 1919'dan itibaren defn işlemlerine başladıklarında, mesela bazı defnedilmeyenleri gömmeye başladıklarında veya kimliklerini belirlemeye çalıştıklarında sadece 9000 kişiyi tespit edebilmişler. 9000 kişinin Ahmet, Mehmet, Hüseyin olduğu İngilizlerce tespit edilmiş. Yani kendi askerler tespit ediyor, bizimkiler değil. Ve bunlardan geri kalan 36 bin mi 37 bin kişi mi hiç tespit bile edilememiş. Kim olduğu bilinmiyor. Sadece ya, o bölgede savaştıklarını biliyorlar ama hangi mezarlığa defnedilmiş, hangi siperde kalmış, hangi çukurun içerisinde defnedilmiş bunlar bilinmiyor. Bugün 31 tane bu İngilizlere ait, Avustralya, Yeni Zelandalılar da dahil mezarlıkların içerisinde sadece 9000 kişinin mezar taşı var. Kimisi burada diyor yatıyor diyor, şu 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 kişiler diyor, işte bilmem şu bilgileri var diyor. Yanında mesela bazı taşlar var. Bunlarda da işte believed to be buried in this cemetery diyor. Yani bu mezarlıkta gömüldüğüne inanılıyor diyor. Veyahut da known to be diyor. Yani biliniyor diyor. Bu mezarlıkta gömüldüğü biliniyor. Bunlar biraz daha böyle şaibeli şeyler. Yani şu şekilde düşününüz. Az önce Şahindere'ye gittik. Bir kişi vardı. Kesin olarak biliyoruz değil mi? Mezar taşında yazıyor çünkü. Mustafa Efendi şehitti. Ama etrafındakiler ne?
Şehitlikte ismi yazanlar known to be, yani bilinenler. Orada yattığı, defnedildiği bilinenlerdir. Bizde de var aynı sistem. Fakat dediğim gibi özellikle karşı taraf birazını şey yapmış, yani en azından kimliğini belirleyebilmiş 9000 kişinin. Bizde bu kadar sayı yok. Muhtemelen bir elin parmakları kadar veya iki elin, üç elin, beş elin parmakları kadardır en fazla arazide tespit edilenler. Kimin nerede yattığı bilinenler. Bunun dışında herkes meçhul. Toprağın altında, yani bastığımız bu toprakların içerisinde her bir karışında şehidimizin birisi yatıyor. Ve bunların anılması, gelen ziyaretçilerin bu şehitlerimizi anması, en azından bir dualar nasip olsun diye de görmüş olduğunuz bu temsili şehitlikler son yıllarda yapılıyor. Burasının da işte amacı buydu. Savaş döneminde dedim ki anıtlar yapıldı, doğru, ama 1919'dan 24'e kadar işgal yıllarındayken İngilizler mezarlıklarını yaparlarken büyük oranda bu anıtların çoğunu yıkmışlardı. Özellikle kendi hatlarında kalan veya kendi hatlarına yakın olanların bazıları ya o dönemki düşmanlık veyahut da kendi hattımız burası, bizim buraya niye yapmışlar gibi düşüncelerden dolayı yıkılmıştır. Ve sonradan tabii bunlar kendi anıtlarını yaptılar. Mesela bugün öğle yemeğinden sonrasında gideceğimiz 50. Alay güzergahı üzerinde Kanlı Sırt var. Veya işte onlar Lone Pine diyorlar. Kanlı Sırt üzerinde bir tane Alman, bir tane Türk anıtı vardı. 1916'da, 17'de, 18'de, 19'da yıkıldı. İkisi de Alman ve Türk anıtları. 16. Tümen anıtı ile Alman anıtı. Ve bugün Google'da mesela çok nadir buluyorsunuz fotoğraflarını onların. Bunlar yıkılmış durumda. Ve yerine Avustralya anıtı var mesela. Bir de mezarlık var orada. Hemen yakınında o mezarlığın muhtemelen belki altında da bazı eski siperlerde de şehitlerimizin olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Bizimkiler yapmış, yani şehit düşen arkadaşların anısına, onların onuruna bir anıt dikmişler. Fakat bunlar çoğunlukla yıkılmıştır. Ve birkaç anıt kalmış olsa da bunları da restorasyon adıyla büyük oranda tahrip ettik. Orijinalliği değişti. Mesela atıyorum şu çam ağacı değiştirile değiştirile ne oldu? Köknar ağacı oldu en sonunda. Böyle bir şey. Ve 1967 yılına kadar 50. Alay Şehitliği'nin karşısında 50. Alay Şehitliği falan yoktu o dönemde. Yani bugünkü sembolik şehitlikten bahsediyorum. Temsili şehitlikleri kastediyorum. Orijinal şehitlikler 1915'te 1916'da yapıldı buraya. Onları kastetmiyorum kesinlikle. Ancak temsili şehitliğin karşısında Cesarettepe'de Mehmet Çavuş anıtı vardır. Bu anıt savaştan kalmadır. Eski ismi 19. Tümen Anıtı. Atatürk'ün komutasındaki 19. Tümen askerlerince şehit düşen, yaralanan arkadaşların anısına yapılmıştı. Fakat 1920'lere geldiğimizde anıtın adı Mehmetçik Anıtı. Sonradan da 1930'lu yıllarda Mehmet Çavuş Anıtı diye anılmaya başlanmıştır. Mehmet Çavuş Anıtı bölgedeki, yarımadadaki en önemli anıtlardan birisi olmuş ve özellikle güzergah olarak uygun bir yer olduğundan dolayı da 18 Mart törenlerimiz orada yapılmaktaydı. Bu anıt burada yoktu zamanında. Fakat 1934 yılında Atatürk en az 40 metre yüksekliğinde bir anıt yapmalıyız ki şehitlerimize ve gazilerimize vefa borcumuzu ödeyelim demişti.
Bu söz muhtemelen benim yorumuma göre Yarımada'nın güney ucundaki Yahya Çavuş'un oradaki İngiliz Cape Helles anıtından kaynaklanıyor. Çünkü en yüksek anıtı o. Tahminimce o anıt 33 metre yüksekliğinde olduğundan dolayı ondan daha yüksek olması gerekir diye düşünmüştür. Burası bizim toprağımız sonuçta. Biz diyor kendi toprağımızda böyle bir şey yapmalıyız muhtemelen düşüncesinin içerisinde Atatürk de kabaca 40 metre gibi bir ifade kullanmış olsa gerektir. Bu benim yorumum tamamıyla, yani kabul etmek zorunda değilsiniz tabii ki. Ancak bu sözlerin üzerine 1944'te yapılan bir yarışmayla karşıda görmüş olduğunuz anıt projesi belirleniyor. En az 40 metre olacak. Projede de bu şekilde kabul ediliyor. Doğan Erginbaş, Feridun Kip ve İsmail Utkular'ın mimar ve mühendisliğini yaptığı anıt 6 yıl 4 ayda 1954 yılının 17 Nisan'ı ile 1960 yılının 21 Ağustos'u arasında yapımı tamamlanıyor. Halkın bağışlarıyla, binbir güçlükle ve yine verilen büyük bir çabayla anıt yapılıyor ve şehitlerimiz, gazilerimiz hepsi bu anıtla anılmaya başlanıyor. 1967'den itibaren de törenler bayrakların bu tarafına kaydırılarak burada yapılmaya başlandı. O günden beri her yıl 18 Mart'ta işte gerek halkımızdan bir kısım, gerekse politikacılardan bir kısım insanlar gelerek burada törenleri yaparlar. Ve gerek zafer kutlanır, gerekse şehitlerimiz ve gazilerimiz burada anılır. Sonradan buraya eklenen bir şehitlik demiştik. 1600 civarında sembolik mezar taşı var. Her birinde, yani bunların bir kısmı, köşedekiler bir kısmı hariç olmak üzere 1300, 1400'ün üstünde her birinde 36 şehidimizin ismi olmak üzere toplamda 60 bine yakın şehidimiz de burada yad edilmiştir, onurlandırılmıştır. Bunlar şehit olan Anafartalarda, Arıburnu'nda veya işte savaş hattındaki hastanelerde bir yerlerde savaş ortamında şehit düşenler veya buralarda bir yerde Seddülbahir cephesinde şehit düşüp adları herhangi bir yerde yazmayan ve buradaki şehitliğe yazılmış olan şehitler. Ve daha önceden yapılan anıtlardan birisi de mesela bakın şuradaki Atatürk'ün önde bulunduğu, arkasında iki tane subayın bulunduğu bir heykel grubudur. 17 Haziran 1915'te Arıburnu'nda Düztepe civarında çekilen bir fotoğraf bugün halen daha Çimenlik Kalesi'nde sergileniyor. Orijinal. Herhalde 20'ye 30 falan boyutları. Ve bu fotoğraftan esinlenerek buraya da Atatürk'le beraber savaşı gözetleyen bir grup askerin heykeli, subayın heykeli yapılmıştır. Atatürk savaşı gözetlerken. Hatırlıyor musunuz o fotoğrafı? Şöyle siperde, önünde duvar gibi bir siper var.
Şeyde tarihte Conk Bayırı falan öyle şey değil.
Conk Bayırı'nda da bugün işaretli. Dediğim gibi yani Düztepe'de durulacak bir nokta olmadığından dolayı yol dar. Siz durursanız arkanız kilitlenecek. Bu nedenle herkesi yukarıya yönlendirmek amacıyla Conk Bayırı'nı herkes bildiğinden, orada da birçok anıt bulunduğundan dolayı Conk Bayırı'na işaretlenmiştir. Zamanında çünkü yani bizimkiler öyle ille Düztepe diye bir şeyde ısrar etmemişler ve Civardaki birçok yer zaten Conkbayırı diye bilinmiştir. Hatta bütün tepelerin, derelerin ismi orada Kocaçimen Dağı silsilesi diye geçiyor mesela ilk zaman. Sonradan sonra isimler verilmiş. Düztepe, bilmem işte Hain Tepe, şu tepe, bu tepe gibi. Ha, bunlar süreç içerisinde oluşmuş. Ancak o dönemde Conkbayırı deniliyor ve bizimkiler de götürüyor, işaretliyorlar. Atatürk diyorlar, buradan bak. Çünkü önemli olan tam olarak neresi olduğu değil. Kimse bunu araştırmıyor zaten. Bugün bulma ihtimaliniz de yok. Yani tam olarak metrik olarak veya milimetrik olarak bir yere işaretleme şansımız yok. Böyle bir işaret yok.
Atatürk'ün o kurşun yediği yer orası mı?
Conkbayırı.
Sancak
Yani kurşun değil şarapnel isabet ediyor. Ondan bahsedeceğim en son durağımızda. Oraya geleceğiz daha. Ve burada da heykel grubu var dediğim gibi. Atatürk'ten pek bahsetmedim halen daha ve daha da bahsetmeyeceğiz. Ta ki öğle yemeğine kadar. Öğle yemeğinden sonrasında Arıburnu cephesinde bahsedeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki Arıburnu'nda savaşıyor Atatürk. Hem Arıburnu'nda hem de Anafartalar'da. Deniz savaşlarında savaşacak bir denizci subay olmadığı gibi aynı zamanda da Seddülbahir cephesinde görev yapan bir subayımız değildir. O yüzden burada daha çok buradaki savaşan subaylar ve askerlerin kahramanlıklarından özetle bahsetmeye çalışıyorum. Arıburnu tarafına geçtiğimizde de orada hem Şefik Bey hem de diğer bazı subaylarla beraber Atatürk'ten 57. Alay'dan ve Conkbayırı muharebelerinden bahsedeceğiz. Aşağıda Atatürk'ün yine 1934'te Anzaklara hitaben söylediği bir söz var. Bu sözleri orada okuyunuz. Çünkü 1930'lu yıllarda özellikle Avustralya'da ve Yeni Zelanda'da insanlar bayağı bir endişeleniyor. Bir yerden bir şeyler çıkıyor. Deniliyor ki Gelibolu'da Türkler mezarları işte tahrip ediyor falan. Yani biz yıllar öncesinde buna izin vermişiz. Demişiz ki burada kalsınlar. Çünkü yani bu sonuçta bir tarih. Kaldırmayı düşünüyorlar işin aslında onlar. Ve o dönem işte Atatürk'ün de başta bulunduğu yönetim, devlet diyor bunlar diyor hepsi burada kalsınlar. Çünkü bu ortak bir tarih. Ve sonuç olarak burada mezarlıklar yapılıyor. Lozan'da bunlar kararlaştırılıyor sonra. Yerleri belirleniyor. Ve 1930'larda deniyor ki Türkler işte mezarları tahrip ediyor. Böyle bir şey de yok aslında ama. Ve insanlar panikletiliyor. Bugün mesela Kore'deki Busan kentindeki şehitliğimizin tahribatıyla ilişkili bir haber çıksa İnsanlar Korelileri boykot etmez mi? Eder. Zamanında Fransa'yı da boykot ettik. Bilmem Belçika'yı da. Neler, neler neler oldu yani ve halen daha oluyor. Hatta bilmem İsrail'le falan bir takım ilişkiler gelmişti hatırlarsınız. Bunları bir kenara bırakalım ama yani demek istediğim şu. Sizin milli değerlerinize yönelik bir şey olduğu zaman genelde tepki gösterirsiniz. Bu işte orada oluyor. Avustralya'da, Yeni Zelanda'da ve Atatürk o dönem böyle bir şey olmadığını belirtmek amacıyla can alıcı bir ifadeyle sanki kendi evlatlarımızmış gibi bunları ifade ederekten bir söz yazıyor. Bu sözleri orada okuyacaksınız. Dünya tarihinde gerçekten hiçbir lider aslında böyle can alıcı bir ifadeyle kullanmamıştır düşmanını. Onlar diyor bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim diyor evlatlarımız olmuşlardır. Yani Mehmetçiğimizden bir farkı yok diyor. Bunlar da diyor tabii ki ana kuzusu elbette ki emirle geldiler diyor. Sonuçta baştaki adamlar her zaman için sorumlu olanlardır. 3 tane politikacı bir sorunu çözemediğinden veya açgözlü hırsından dolayı bir sürü insanın hayatına mal olmuşlardır. Ve bugün de öyle, geçmişte de öyleydi, gelecekte de hep bu şekilde kalacak.
Bu kısmı çok fazla şey yapmıyorum. Birazdan okursunuz orada. Onun bu tarafında ise tek bir mezar var. Bakın dikkat ederseniz meçhul asker mezarı. Avustralya'dan bir kafatası getirildi buraya. Ve anlatılan olaya göre savaş sırasında 1915'te 101 yıl öncesinde göğüs göğüse muharebeler devam ederken savaş hattında bir Türk askeri şehit edildikten sonrasında süreç içerisinde artık ne zaman bilmiyoruz. Bir asker, Avustralyalı asker tarafından başı gövdesinden ayrılarak ülkesine götürülüyor. Savaş sonu mudur, savaş zamanı mıdır bilmiyoruz. Ve yıllarca ülkesinde saklıyor bu adam. Bu kafatasını, Mehmetçiğimize ait kafatasını. Yıllar sonrasında ortaya çıkınca 10 Mart 2003 tarihinde ülkemize iade ediliyor. Bir takım analizler yapıldı ve en son işte Gelibolu'dan götürülmüş bir Türk askerine ait, Mehmetçiğe ait bir kafatası belirlendi. Ve en sonunda da 18 Mart 2003 tarihinde buraya devlet resmi töreniyle ait olduğu toprağa defnedildi. Bunun dışında bu bölgede yattığını bildiğimiz herhangi bir askerimiz yok. Ancak her zaman için Dur Yolcu şiirini Mehmetçik ve bu İstiklal Marşı'nı hatırlarız. Bastığımız bu topraklarda kim bilir kimler yatacak. Yani bunun bilincinde bir şekilde gezelim. Ve vatan toprağının hemen hemen her bir karışı şehitlerimizin, atalarımızın 100 yıl önce, 500 yıl önce kanıyla sulanmıştır. Ve bizler işte bu aşamalardan geçerek bu topraklara geldik, bu zamana geldik. Bütün bunların bilinciyle bir şekilde gezelim. Çok fazla uzatmamaya çalışıyorum şimdi. Meydana geçtiğinizde de bir orada kabartma göreceksiniz. Dünyanın en uzun savaş kabartması. Hadi hep birlikte geçelim.